Evet arkadaşlar. Şimdi size dikkatli durun. Yeni buluşumu açıklıyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar yeni buluşumda bu e, pervane e, kapalı oluyor arkadaşlar. Yani rüzgar pervanesi haline geliyor. Yani şuradaki delik olmuyor arkadaşlar. Askeriyemizin dikkatine. Şimdi burada delik olmadan bu pervane dönüyor aynı. Farklı boyutlarda, farklı voltlarda üretilebilir. Yani mesela illa on iki olarak üretilmesi şart değildir. on bir buçuk, on üç buçuk gibi üretilebilir. Biliyorsunuz toleranslar vardır her zaman için. on dört üretilir, on beş üretilir. Şimdi bakın çok basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burasında delik yok arkadaşlar. Delik yok ve direktmen e, içine su almıyor. Rüzgar pervanesi. Yani askeriyemiz bunu üretsin. Bu buluşumu da askeriyeme hediye ediyorum. Unutmasın, şartlı hediye ediyorum. Yine buluşumu e, bu fanın aşağı yukarı aynı ölçülerde. Yakın ölçülerde ya da. E, daha büyüklerini de yapabilirler askeriye. Daha küçüklerini de yapabilirler. Yani amaç orada ne yapıyor? E, diyotunu da koyuyorsunuz. Saygıdeğer askeriye. Diyotunu da yerleştirebilirsiniz. Hazıran hemen kullanılmış hale gelir. Şurasında bir tane klemens yaparsınız e, askeriye. Klemens de bağlamasını sağlarsınız. Her şey hazır olur. Çok sağ olun sevgili askeriyem. Türkiye Cumhuriyeti askeriyesine bağışlıyorum bunu. Buluşumu. Yani kısacası havasız pervane. Havasız. Aynı sistem. Tamamen aynı sistem. İki taraftan da çalışabiliyor. İçine su girmiyor yalnız onun. Su girmediği için su tahliye yeri de var. Su çıkması için. Onu da yaparsınız. Yani kısacası süper e, sevgili askeriyem. Buluşumu inşallah değerlendirirsiniz. İyi noktalarını şey yaparsınız. Bana da bir, artık bir emekli maaşı bağlayın canım. Yani o kadar da hak ettik yani. Çok sağ olun. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın. YouTube sanatçınız Türk İş Ali Ersin Varol. Evet. YouTube'da girdiğiniz zaman Türk İşi Ali Ersin Varol yazdığınız zaman sitem görünür arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone desteklerinizi bekliyorum her zaman için. Çok sağ olun. Ölçüler aynı, aşağı yukarı aynı. Bir değişiklik yok. Daha büyük boyları da olur, daha küçük boyları da olur. Askeriye karar verir artık ona. Güle güle kullansın insanlar yeni buluşumu. Yani havasız sadece, havasız. O kadar. Ölçüleri ayarlarsın. Çok küçük fanlar bile iş görür yani. Bu durumda. Yani yapmış.
Onları projesini attım ben. E, askeriye takip ediyorum bilmiyorum. Onu da değerlendirsinler. O fanları da gerçekleştirsinler. E, kolayca takılabilir, sökülebilir olsun. Arızaya karşı. Çok sağ olun askeriyem. Allah'a emanet olun. Yaşasın Türkiye, yaşasın Türkler diyorum arkadaşlar. Çok sağ olsunlar. Bütün dünyaya saygılarımı gönderiyorum. Türk İş Elbise Ali Ersin Varol olarak, Ali Ersin Varol olarak kısaca. Allah'a emanet olun. Çok saygılar efendim. YouTube müzik lütfen yayınlasın bunu. Rica ediyorum. Aslan gibi fan, aslan gibi fan, aslan gibi. Hey koçum be. Kim yaparmış? Ali Ersin Varol yapar. Haydi, haydi bir iki Taksim.